Ben de
Mesude, yani böyle dik bir şekilde çıktın mı ailenin karşısına? Ben evlenmek istemiyorum. Söyledin.
Ama ağlıyordu.
söyledim.
He?
Bize derdini söylemiyordu. Ağlıyordu. Hiç canım ısınmıyor diyor. Kaç sefer ağladı ağladı. En sonunda göndermedim ablasını.
Canım ısınmıyor değil mi? Ama iyi de dost bey, siz kaç yıllık evlisiniz eşinizle?
Biz 20, 22.
22 sene oldu.
E peki sizin canınız ısınık mı birbirinize?
Tabii bilmiyorum yani biz de aracı olarak, görücü olarak böyle evlenmişti zamanda.
Tamam ama canınız ısındı mı birbirinize Masume Hanım?
O biz okumadığımız için böyle keyif
Isındı. 4, şimdi 5 çocuğumuz var şimdi.
Ama bunun okumakla falan alakası yok ki ya.
yaşamadığımız için bilmiyorum onu.
Bence bunun hiç okumakla yazmakla falan alakası yok yani. Bak kız ağlıyormuş evde, canım ısınmadı diyormuş.
Tamam ben lafımı diyorum, bunu gönderdim onun ablasının yanına dedim. Söyle böyle arasını buluştur yani böyle ağlamasın birbirini üzmesin diye. Ondan sonra bir gün altın bilezik söz veriyorlar ya düğünde. Onu alıp vermeden demiş ben alıp vereceğim yarın ev satın alacağım hemen satarım. O gün de ağlap geldi. O gün de bunu gönderdim git bunları söylemesin ayıptır. Alıp versin evinde dursun bize vermesin. Taksın iki üç düğüne taksın görsün millet. Ondan sonra satsın ne yapsa yapsın. Ama böyle küçük kızı her laf için üzüp ağlatıp eve göndermesin. Kaç sefer söyledim. Ama hatır için babası büyüktü. Eski köylümüzdü. Aramız bozulmasında hep aranı barıştırmaya çalıştım. En sonunda kendisi patlak verdi. Yani benim bir
E sonra düğün de oldu.
düğün de oldu. Ben Pakistan, İran gezdirip geldim. Sevinsin şeyler olsun diye.
Nasıl Pakistan, İran? Gezmeye mi gittiniz düğünden önce?
Düğünden bir ay önce ben gezdirip geldim. Ama bu damalda ikisinin arasında nasıl kaç sefer böyle arada altın için, ev için, şeyler için kalbini kırmıştı. Onlar için belki
Altın için değil. Ben sadece o zamanlar, son zamanlarda biz konuşmuyorduk hiç. Çünkü ben ona istemediğimi söylememe rağmen o benim üstüme gelmeye devam ediyordu. Ben de konuşmak istemiyordum. Çünkü 2 yıl boyunca benim aramda onunla karşı bir ısınma olmadıysa ben onunla ömür boyu nasıl yaşayacaktım? Ben de
Ben burada senden tarafım. İnsan olmaz yani.
ve 7 gece onunla aynı yastığa baş koymak zorunda kaldım. Benim için ne kadar, evet, benim için ne kadar zor bir şey olduğunu ne ailem bilir, ne diğer insanlar bilir, kimse bilemez.
Balayında.
O geceyi ben yaşadım.
kimse bilmediği için bulamadık da. Kimse bilmediği için ipucu bulamadık, size geldik.
Ben aileme kızgın değilim. Ben hatta yaptığımdan da pişman değilim. Çünkü ben 19 yaşındayım. Bir mesleğim yok, bir işim yok, yapabileceğim bir şey yok, gidebileceğim bir yer de yoktu. Hani bana yardım edecek bir insan da yoktu. Çünkü herkes biliyordu ama herkes susuyordu. Ben de hani son çareyi bunda buldum.
Yani sen balayına da gittin gene belki düzelir diye mi gittin? Hep böyle düzelir diye mi gittin?
Evet, yani her zaman dedim ki hani
Çok düşünmüş, kafayı yemiş yani. O kadarını biliyorum.
çok düşündüm. Evet, çok düşündüm. Çünkü ben isteseydim nişanlı olduğum zaman da kaçabilirdim. O zaman belki de benim için daha kolay olacaktı ama her zaman ailem dedim, ailem dedim. Yani baktım evlendikten sonra o 7 günün sonunda dedim ki hani ben insanlar için hani ailemin başı öne eğmesin, işte onlar mutlu olsun diye ben böyle bir evliliğe kalkışıyorum ama hani herkes mutlu, ben mutlu değilim. O ömrü ben yaşayacağım. 19 yaşındayım. Benim de çok hayalim var. Mesela düğünümde gördüğünüz, kınamda gördüğünüz, nikahımda gördüğünüz bütün makyajları kendim yaptım.
Bunlar hepsi kendisi yapmış. Ben annesinden sonra.
Ben kuaföre bile gitmedim.
Çalışkan bir kızdı.
Gelinliğimi bile ilk gittiğim dükkandan seçtim.
Belki hayali vardır, bilmiyorum.
<laughs>
Özenmedin yani.
Hayır.
E peki gerçekten madem kaçacaktın, niye evlenmeden önce kaçmadın?
Evlenmeden önce bilmiyorum, belki de dedim hani evlendikten sonra güzel olur ama ben evlendikten sonra bir şeylerin daha kötü olacağını fark ettim.
Ha. İkiniz baş başa kalınca.
Gerçekler ortaya çıktı tabii.
Ayrıca şöyle demişler, işte altınları alıp kaçtığımı söylemişler.
Peki senin 100 bin liraya yakın bir şey aldığını konuştuk.
Öyle bir şeyler söylemişler ama kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü balayına çıkacağımız zaman çıkmadan önce bütün altınları biz yatağın altına koyduk. Balayına götürmek istemedik çünkü hani bir şey olur çalınır diye hepsini oraya koymuştuk. Ayrıca takıda takılan paralar benim çantamdaydı. Ben evden çıkarken, kaçarken o paraları kendi çantamdan onun çantasına koydum. Neden? Çünkü benim tek derdim hani bu evliliği istememekti. Ben bu evlilikten kaçıyordum.
Valla bak Mesudeciğim, Masume Hanım, Dost Bey, size şunu soruyorum. Yani Mesude'nin evlendiği kişi sizin hani olmaz ama olur ya yani işvereniniz mi? Ev sahibiniz mi?
Yok öyle bir şey yok. Hiçbir şey değil.
Maaşınızı mı ödüyor? Yani nedir yani nasıl bir zorunluluk var ki sen onların oğluyla evlenmek zorundasın? Var ya böyle filmlerde falan.
Cahillik işte cahillik. Biz dedik evlendikten sonra belki düzelir. Dedik biz de görücü usulü evlendik. Belki mutlu olduk. Bu da mutlu olur diye biz öyle düşündük.
Ara bozulmaz.
Ama Mesude sen çok aklı başında bir kız.
Bir saat.
Yani şu yaptığını 2 ay önce yapamaz mıydın yani?
Ha ilk başında sözde imam nikah olduğu için ilk başında sözde ben istemiyordum yani. Daha küçük, yaşı küçüktür.
Nasıl istemeye gelindiğinde imam nikahı mı kıyıldı?
Yok yani ya, daha ilk sene ben dedim vermeyeceğim, onlar illa ver dedi. Benim kız küçüktür. Öyleyse de 2 sene ara veririz. Okulu devam etse kaynanası.
Pardon Mesude istemeye geldiklerinde imam nikahı mı oldu yani bu nişanlılık döneminde?
Evet.
Evet.
Evet, imam nikahı.
O nikah imam nikahı olduğu için biz hep bozulmasın diye, günah olur diye bu Ayarlamaya çalıştık.
Şimdi Mesude'nin eşine ulaştık.
Öyle olmaz mı abi?
Diyor ki benim eşim evlenmeden önce Emre isimli biriyle görüşüyormuş. Bu bilgiyi de ben kuzeni Melike'nin eşi Mesude'nin telefonuna erişmesiyle öğrendiğini söylüyor. Yani sen zaten Emre diye biriyle görüşüyormuşsun. İddiasına göre de telefon numarasını bulup aradığı Emre askerde. Sen ailen bu ilişkiyi onaylamadığı için ondan ayrılmak zorunda kalmışsın. O zaten onu seviyordu. O da diyor ki beni kullandı. Zaten Emre'yi seviyordu diyor. Ayrıca Mesude evden giderken de yanına 100 bin lira civarında da olan altınları da aldı götürdü diyor.
Öyle mi diyor? Götürdü diyor mu?
Hiçbir şekilde bir altın almadım. Hatta kendisi, ben kız kardeşimin,
Kendi yüzük altınları orada.
Yani sen bak ben şunu merak ediyorum Mesudeciğim, birine de aşık olabilirsin, o da senin tamam durumun ama şimdi şöyle bir şey var. Yani Muhammed'in ne suçu var? Ben şimdi Muhammed'in yerinde de olmak istemem.
ben
Ben şimdi evleneceğim, düğün yapacağım, dernek yapacağım. Yanımdaki kadın balayından bir hafta sonra kaçacak. Bunun, sen şimdi böyle anlatıyorsun ya, o adama ne söylediklerini tahmin edebiliyor musun?
tam anlayabiliyorum ama onu da ben karşıma alıp kaç defa konuştum.
He.
Ona söyledim zaten. Hani ben 17 yaşındayım. Ben ailemle konuştum, kabul etmiyor ama
Tamam artık 17 değilsin artık. Artık 19'sun, aradan geçmiş 2 yıl.
tamam ben ona her zaman bunu söylüyordum zaten. Her zaman istemediğimi
Hayır şunu anlatmaya çalışıyorum.
Her zaman
söylüyordum.
Kızım balayından döndükten sonra kaçtığın zaman o adamla ilgili iki şey gelir akla.
söylese niye o bize söylemiyor?
İkisini ben şimdi burada söyleyemem.
Tamam, anlıyorum.
Tamam şimdi o adamı da o duruma düşürmenin bir anlamı var. İki tane şey gelir. O da kaç yaşında? Ona da günah değil mi şimdi? O da daha evlenmiş bir hafta sonra gelin balayından kaçmış. Ha evlenmeden önce ben evlenmek istemiyorum desen nişan bozuldu olur. Ama şimdi onu nasıl bir duruma düşürdü?
Kendi annene babana nikahtan evvel ben katiyen bu adamla yapamayacağını bildirdin mi? Söyledin mi? Söyledin.
Evli nişandan sonra öyle bir şey dedi de biz dedik ne bilelim, biz dedik evlendikten sonra bunlar mutlu olacak diye.
Muhammed'e de söyledin, seninle beraber olamam diye.
Haftada bir kere iki kere bunlar çıkıyorlardı gezmeye, gidiyorlardı oraya buraya.
Yani muhitimize karşı şöyle olacak, böyle olacak diye nişanlıyken, henüz söz kesilmişken, henüz nikah yapılmamışken bu kalkıp da anne baba olarak madem ki kızımız istemiyor, Muhammed'i karşınıza alıp oğlum bu bir ömür boyu devam edecek bir durum.
Bağlanıyorsa konuşalım. Rengi düzeltelim.
Olmuyor. O zaman gelin bu işi burada bırakalım. Keşke deseydiniz. Yani hanım kızımızın bir takım söylemlerinde haklı tarafı var. Ama haksız
Ya bence Mesude yerden göğe kadar haklı ama madem kaçabilecek durumdaydın.
tarafı nikah yapmayacaktı.
Yani 7 gün önce niye kaçmadın?
Haksız tarafın nikah yapmadan bu işi halledecek.
Ben zaten önceden kaçmak gibi bir planım yoktu ki. Ben hani yapabileceğim son şey bile değildi bu benim için. Bu benim karakterime çok aykırı bir şey. Ama ben o 7 geceyi yaşadıktan sonra, ondan sonra ayrıyeten benim hiçbir şekilde altın çalmak gibi hiçbir şey yapmadım.
Ha ondan sonra dayanamadın. Vallahi bir şey de söylemiyorum, orada haklısın tabii, ona da bir şey demem.
Yanıma hiçbir şey götürmedim. Çünkü benim derdim güzel bir hayat yaşamak değildi.
Peki Mesude nereye gittin? Hem diyorsun ki benim hiç kimsem yok.
Param yok, işim yok falan. Nereye gittin kaçıp?
Bir arkadaşımın evine gittim. Sonra oradayken kız apartı buldum. Telefonumu sattım. Benim yanımda alyansım vardı. Hani ileriki zamanlarda ailemle barışırım. Karşı taraf benden o yüzüğü ister. Aileme mahcup olmamak için ben o yüzüğü bile satmadım. Telefonumu sattım. Kız apartı olduğu için de o kadar pahalı bir yer değildi. Ben de gittim, orada kaldım. Hemen bir iş buldum. Bu şekilde devam ettim.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.